Merhabalar, ben diş hekimi İnci Tokalı. Dent Leon Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniğinde çalışmaktayım. Gülüş tasarımında kullandığımız sabit protetik restorasyonlardan olan lamina, porselen ve zirkonyum kaplamaların kullanım alanlarından bahsedeceğim. Estetik diş hekimliğinin en çok odaklandığı konsept olan gülüş tasarımı, kişiye özel ideal gülüşü oluşturmaktır. Çiğneme, konuşma gibi işlevlerin yeniden kazandırılmasının yanı sıra estetik açıdan da toplumdaki özgüveni fazlasıyla etkiler. Dişler gülüşümüzü, gülüşümüz de enerjimizi yansıtır. Güzel bir gülümseme kişisel özgüveni arttırmak demektir. Eksik dişler, çapraşık diş bozuklukları, renklenmiş dişler, kırık dişler, ayrık dişler, dolguyla onarılamayacak derecede derin çürüklü dişler, bu ve bunun gibi birçok probleme sahip hastalarımızda ayrıntılı bir muayene sonrasında kendisine en uygun sabit protetik restorasyonu seçerek sağlıklı, estetik ve ideal bir gülümseme kazandırmayı amaçlıyoruz.